Telafer Destanı birinci kısım. İsteyem tarihi yazan Telafer, adıyı Marmarda kazan Telafer, hakkıyda bir dastan yazan Telafer. Belki bu iş ağzım hurcudu mənim, miye göre boynum borcudu mənim. Ana yurdum, doğma elim Telafer, kol kanadım, arxam belim Telafer. Eşqi açtı bulal dilim Telafer. Güzelliği miye ilham kaynağı, özelliği miye ilham kaynağı. Şanlı bir memleket oldu olası, aslanlar yatağı, Türkmen kalası, bahtı kara, eskik olmaz balası. Neler gelmiş, neler geçmiş başından, bir kalp atar her gömülü daşından. Güzel kala gevil açar, göz açar, geçmişlere çığır açar, iz açar. Milletimin mertliğinden söz açar. Kaça kaçtan acı tatlı hatıra, dastan ister, sığmaz birkaç satıra. Soy aransa soy sopumuz Oğuzdu, öz çalgımız rabab değgül kopuzdu. Kerem evi çüreğimiz ucuzdu. Cömertlikte selenirik her yerde, biz mertlikte selenirik her yerde. Mustafa Nar saza düzen verende, bülbül hustu baykuş öttü verende, yarı geldi ne feyda can verende. Bu dünyada safa şadlık görmedi, aşka düştü muradına ermedi. Şan yüklenir garip çolak yadına, yetişirdi darda kalan dadına. Bu çolak mahallesi onun adına, unutmasın gerek herkes de desin, elinden gelirse hakkın ödesin. O İsmail Baba Bektaşi piri, saygı değer eli öpülen biri, kalbinde saklı sır, mavullu sırrı, tarikatın esrarını gizlerdi, meclisini talib mürrid özlerdi. Takı Baba tanınmış bir mallaydı, öğretmeyi çok makbul bir yollaydı. Okudurdu ama para pullaydı. Elem tara getir para diyerdi, getirmezse üzü kara diyerdi. Memleketim merdaneler yatağı, kala üstüne dalgalanır bayrağı, gözümüzün sürməsidir torpağı. Tilafarım, Tilafarım, Tilafar, Tilafarım, Tilafarım, Tilafar. Qırğı bağlayan Bektaş babaydı. Para pul almazdı, işi cabaydı. İhsan ehli ama biraz kabaydı. Ferz ve yaban rahmet yollar canına, qədəm bastı şan şöhrətin kanına. Molla Mahmud vakur bir din adamı, xutbaları kandırırdı adamı, yola getirirdi azğın adamı. Okudu, öğrendi, cahil kalmadı, adı kaldı, sanı kaldı, ölmedi. Seyyid Kado doğruydu, düzüydü, çekilmezdi, sözü üzbe üzüydü, ince eşmez idi, sözü söz idi, İman ehli işte cami yeriydi, gevli alçaq, üzü üstüne biriydi. Derviş Hüseyin bizde en ilk şairdi, irticalen şairlikte mahirdi. Hak söyledi, haksızlığa bağırdı, dili keskin ağalara sögerdi, kimsesizdi, kakan özün dögerdi. Rıza Übeyd yırçıların gözüydü, Tilafarda meşhur yırçı özüydü, adlı yaplı, sözü kamil sözüydü. Biləsince pəhlə vuran yox idi. Əzbərində şair xoriyat çox idi. Fələkoğlu söz və hikmət ustası, dil ağızda şiirləri bəstəsi, bu vatanın, bu millətin xassası, vatanına, millətinə vəfalı, ana kimi öz dilinə sevdalı. Səid Hammo uçtu uçtu konmadı, Tilafarlı olduğunu danmadı. Bir dögüşte korkup geri dönmedi. Vatan eşkı damarında, kanında tanınırdı Irak'ın her yanında. Abdülazim Bilal sadık aşına, zırhı giydi, huda koydu başına. Korkmadı, durmandı dağlar başına. Kalbini delenin kalbi deline, şirin canını verdi vatan yoluna. Kahtan abuş kapı kapı gezerdi, Tilafar'ın tarixini yazardı. Bu uğurda her zahmete dözerdi. Kaça kaçı her bir yerde tanıttı. Millet için hizmete bir kanıttı. Memleketim merdaneler yatağı, kara üstüne Dalgalanır bayrağı, gözümüzün sürməsidir torpağı. Telafarım, telafarım, telafar, telafarım, telafarım, telafar. Gündən günə əlbət vardı ayrığı, çurğaladı zaman neçə sıyrığı. Harda kaldı Hasan anamın çırığı? Rıza babam gündüzler kuş avlardı, karanlık serdepte katma tavlardı. Molla Elyas adı gelir kelemde, bu ad elə tanınırdı alemde. Xat yazardı ince kamış kalemde, Bihamdillah ki İslam'ım çilerdi. Seyyid Nizam oğlunu çok severdi. Zeynel Rıza kelle şeker satardı, kimse bilmez sunar oxsa utardı. Gün ortalar dükkanında yatardı, doşabına raf raf arı konardı. Onlar da rızkını arar sanardı. Sakat rahme uzadırdı serçeği, yüz yalanda tapardı bir gerçeği. Dağarcığı dolu külçe çiçeği, yazda kışta tendir üstüne yatardı. Haftada iki gün oruç tutardı. Feyma hayyo eli yüngül ebeydi. Bir arvat yanına gitti gebeydi. Getirdiği dokuz aylık bebeydi. Güvendiler, yaz portalın soydular. Şehit babasının adını koydular. Yasin Çolak iş bitirdi yaradı. Tilafara hizmet etmek muradı. Harda Tilafar gördü aradı. Qədir olundu ihtiyala uğradı. Sevenlerin can ciğerin doğradı. Tanımayan yoktu Əmşə Zeynəli. Bir arvattı neçə tabib bədəli. Yarıq qırıq bağlamaqdı əməli. Yillər verdi bu sanata mehrini. Bektaş baba öldü, aldı yerini. Derviş Kelto haktan dilek dilerdi. Üzü güler, her gelene gülerdi. Evvel Allah, sonra Abbas silerdi. Eli tabip sığatlardı, avardı. Üzü üstüne herkes onu severdi. Hasan Tahan Kur'an okur havasla, şirin eda, güzel makam, gür sesle, uzun ayetleri derin nefesle. Ona benzer Hasan Bakkal var idi. Sa'at Mür'i cemalerin yarıydı. Deli Bayram toy şorbası aşığı. Toy axtarır, əldə taxta qaşığı. Hər cöbündə dörd beş geyik aşığı. Zərəri nəfəti yox bir dəliydi.
Deliliği yerişinden belliydi. Memleketin merdaneler yatağı, kara üstüne dalgalanır bayrağı. Gözümüzün sürmesidir torpağı. Talafarım, talafarım, talafar. Talafarım, talafarım, talafar. Fattoş Şehhat düzgün fala bakardı. Gerge gedüge şaltak takardı. Şansı vardı, baktığı fal çıkardı. Fala baktı, taptı iten parasın. Gazi anam verdi bakmak kiresin. Deli hino eğri boynun bulardı. Kellesini kantarmaya çalardı. Yumru kellesine bir çüt dolardı. Zavallı başı boş, sersem yaşardı. Başını egerdi, boynun kaşardı. O Hamza Haliko yara tapardı. Xıyala dalırdı, dünya yapardı. Çinko tuvaletin rüzgar apardı. Şakandahı çok hanekçi biriydi. Ehil görünürdü ama diriydi. Tilafarın iki aslan evladı. Kanlarında bu torpağı suladı. Ali Selman, Habib Elyaz Muradı. Bu kan rengi torpak bastı bağrına. Çünkü can verdiler bunun uğruna. Mahmud Mülhim ögmeliydi fikirde. Unutulmaz bir mecliste, zikirde. Dine döndü, kaldı hakka şükürde. Dünyayı boşadı Allah yoluna. Bütün Tilafarın girdi gevline. Hasan Şeccami'ye göre pak idi. Birçok molla arasında tek idi. Sevmediği küfür idi, şirk idi. Bir zararı tokanmadı ümmete, onun için layık oldu rahmeta. Tilafarın birçok Türkmen köyü var. Harna, Turmu, Mahrab, Kızıl Kuyu var. Bu köylerin ortak adet huyu var. Hele eski adet bizim köylerde, sinetlerde, bayramlarda, toylarda. O Er Mahmud yerişmiş bir er imiş. Mucizesi, keremeti var imiş. Hakkın dostlarına sadık yar imiş.
Bir karının amanatın yetirmiş, er oğlundan ona haber getirmiş. Her yıl xemiz günü bahar eyyamı, şenlik olur Hıdır Elyaz makamı. Üç gün sürür Hıdır Elyaz bayramı, dere külçe halim aşı yapılır, atlılar səgirişir, halay təpilir. Memleketim merdaneler yatağı, kala üstüne dalgalanır bayrağı, gözümüzün sürmesidir torpağı. Tilafarım, tilafarım, tilafar, tilafarım, tilafarım, tilafar. Hafta başı mübarek gün cüma'da, sel kimi sürülür İmam Saad'a, namaz kılanların əli duada. İmam Saad bir yerişmiş sayılır, bizde ona saygı, hürmet duyulur. Subaşı bu şehrin atan ürəyi, əməyi var bize ana əməyi. Tas tas suyu, tifel tifel çürəyi. Yaz günü su verir incir köküne, kış günü terse arx olur əkinə. Karatepe karnı köpə deyərdik. Ət istəsək, oxsa küspə deyərdik. Şəxramız yox, gedək çöpə deyərdik. Haydar baba ayran içməz, küsübdü. Biçim biçməz, əlin oraq kəsibdi. Səlmədərə şırıl şırıl çağlasın, əkinlər yaşarsın, bulut ağlasın, telli dilbər, muncuqlu çüt bağlasın. Haydi kızım, yetiş qonşu toyuna, həl-hələ vur kürəkenin boyuna. Bir boş yer var, orta qoruq deyilir, çayır biter, koyun kuzu yayılır. O semtte bir ağac kutsal sayılır. Sigil alan ayağını, elini, sigil ağacının dügler dalını. Yaz günleri dışarıda çimerdik, baş aşağı atılırdık, tumardık. Su değezdi, sıyana baş gömerdik. Bellemeden partalımız giyerdik. Üz gözümüz amemide yuyardık. Tilafar bağları Sümer çağından, kırgın asrın karasından, ağından, bir nar yolan Tatar evi bağından, kurtulmazdı Sadık Abid yayından, dadmazdı yolduğu narın payından. Arap urban ortasında elimiz, kimsesizik ne arkana belimiz, unutulur şirin ana dilimiz, paramparça ne karar ne rayımız. Hak yedi O bu yer payımız, memleketim merdaneler yatağı. Kara üstüne dalgalanır bayrağı, gözümüzün sürmesidir torpağı. Tılafarım, tılafarım, tılafar. Tılafarım, tılafarım, tılafar. Destanın birinci kısmı bitti. Rıza Çolakoğlu, sağ olun.